Evet arkadaşlar, işletim sistemleri videolarından proses process scheduling, yani işlemlerin schedule edilmesi, sıraya sokulması ile ilgili videoyu çekmeye çalışacağım. Benim için ilk olacak bu video. Yeni bir teknoloji deniyorum. Yeni donanım yatırımları yaptım ve zannediyorum daha başarılı videolar çekebileceğiz artık. Ve Windows ortamına geçtim. Windows'la ilgili çok talep gelmişti. Bununla ilgili artık daha uzun bir video çekeriz daha sonra anlatan. Ama şimdi amacım size şeyi anlatabilmek, proses scheduling'i anlatabilmek. Şimdi benim web sitesine girerseniz şayet Sadi Evren Seker adı altında, burada Courses'a girerseniz şayet Courses'ın altında, yani kursların altında Operating Systems dersinin altında bu en altta Assignment 4 var. Dördüncü ödev. CPU Scheduling Simulation. Bunu yapabilirsiniz de. Kendiniz de ödev olarak yapabilirsiniz. Ama ben buradaki örneği çözeceğim. Bir tane rastgele attığım sayılar var. Çok da başarılı değil. Yani ödev basitçe şöyle bir ödev. İşte veriliyor 4 tane proses. Bunlar geliş zamanları, arrival time. Bunlar burst time, CPU burst time. Bunlar da priority. Bu priority'ye göre değişik scheduling algoritmaları isteniyor. İşte burada first come first serve var. Round robin var. Shortest job first var ve sonra da priority versiyonu var. Preemptive, non-preemptive. Ben şimdi sırasıyla ufak ufak videolar şeklinde hepsini çözeceğim. Önce first come first serve'ler. Buna first in first out da denilebilir. İlk giren ilk çıkar da denilebilir. Algoritmasıyla çözeceğiz. Örneğin buraya aldım ben. Bu baştaki 10 ve 1 çok önemli değil. Bunlar işte dispatcher latency falan şeklinde ödevde anlatılıyor. Ama biz çözmeye çalışalım. Yani şu anda aslında P1, P2, P3, P4 var elimizde prosesler. Bunlar geliş zamanları 0, 1, 2, 0, 2, 2 şeklinde şuraya yazalım arrival time'ları. Bunlar da burst time'ları. Yani CPU burst diyeceğiz şuraya. Tamam. Şimdi ilk yapacağımız şey şu. Bu şeyin üzerinde bir tane timeline oluşturacağız. Şöyle bir timeline'ımız olsun. Şimdi bu timeline'da ilk önce kim çalışır? P1 var, P2 var. Ve algoritmamız, yani bu videoda first come first serve olsun. Şimdi first come first serve algoritmasında ilk girecek olan prosesimiz P1. Dolayısıyla şuraya bir tane P1 koyuyoruz. P1'in burst time'ı 10. Yani CPU'da 10 birim boyunca kalacak. Dolayısıyla şöyle bir yere gelsin. 10 saniye veya 10 zaman birim diyelim buna. İşte zaman birimi neyse P1 çalışacak. Sonra P1 çalıştıktan sonra sıradaki prosesine P2. Şimdi diyebilirsiniz ki P1 de P2 de sıfırda geldi. Niye P1'den başladık? P2'den başlasak olmaz mıydı? Çünkü first come first serve demek ilk gelen ilk çalışır demek. Olurdu. P2 de olurdu. P1 de olurdu. Ama buradaki fark şu. Genelde bir adet oluşmuş böyle. Önce yazılan <laughs> önce çalıştırılıyor. İlk yazılan, yani bir daha küçük olduğu için önce çalıştırıyor. Böyle bir adet oluşmuş. Hani sonuçların tutması açısından aslında CPU scheduler burada biliyorsunuz race condition var. Yani iki proses de aynı zamanda geldikleri için bir yarışa giriyorlar.
Hangisi önce çalışırsa şeklinde. Biz genelde böyle bir adet oluşturmuşuz. Aynı önceliğe sahip olduklarında önce yazılanı veya küçük numaralı olanı önce çalıştırıyoruz. Ama dediğiniz gibi yani P2'yi de önce çalıştırsanız olurdu. P2 çalışacak. 8 saniyeymiş bunun. 10. birimde başladı. 8. birime kadar çalışmaya devam edecek. Sonra P3 ile P4 arrive etmiş olacaklar. Bunlar şu ikinci zamanda geliyorlar. Burada P3 ve P4 geliyor. Ve ondan sonra bu 2 ve 2 de gelenler, yani bunlar artık gelmiş oluyorlar. Aslında şuradaki scheduling sırasında da gelmişler. Ama sonrasında diyelim ki bunlar çalışacak. P3 7 birim çalışacak. Burası aslında 18. Yani 10'da başladı. 18'e kadar çalıştı. Sonra 7 birim çalışacak P3'ümüz. Yani 25 olacak. Sonra da 5 birim de P4 çalışacak. Yani 30 olacak, değil mi? Yanlışlık yapmadıysam hepsini topladığımda 25, 30. Evet, doğru. Dolayısıyla burada da P4 çalışacak. Tamam. Şimdi buna Gantt chart deniliyor. Şuraya yazalım. Gantt chart. Yani aslında bir zaman çizelgelemesi Gantt chart şeklinde geçen. Şimdi bu Gantt chart için de bazı şeyleri hesaplamamız lazım. Waiting time, response time ve turnaround time gibi zamanlarımız var. Onları hesaplayacağız. Örnek üzerinden gitmenin böyle bir avantajı var. Şöyle rengimizi değiştirelim. Oyuncağımızla oynuyoruz. Waiting time'lar, bekleme süreleri nedir? Şimdi P1 ne kadar bekledi? P1 hiç beklemedi, değil mi? Sıfırıncı zamanda geldi ve sıfırıncı zamanda çalıştı. Şurası 0. Dolayısıyla P1'in bekleme süresi, şuraya yazalım bakın, P1, P2, P3, P4 şeklinde gidecek. Burada waiting time'larını yazıyorum şu anda. P1'in waiting time'ı 0. Tamam. P2'nin waiting time'ı 0'da geldi. 10. zamana kadar bekledi. Yani 10 saniye boyunca, 10 zaman birim boyunca çalışmadı. Dolayısıyla 10. saniyede geldiği için P2'nin waiting time'ı 10. P3'ün waiting time'ı 2'de gelmiş. 18'de çalışmış. Dolayısıyla 2'de gelip 18'de çalıştığı için ne kadar bekledi bu adam? 16 saniye bekledi. 16 birim zaman bekledi. 16 diyoruz. P4 2'de gelmiş ve 25'e kadar beklemiş. Dolayısıyla 25 eksi 2, 23 birim beklemiş. Tamam. Şimdi bunları topladığımız zaman şöyle alt alta toplarsak şayet 26, 49 yapıyor, değil mi? 49 birim toplamda beklememiz var. 4 tane proses 49 birim beklemiş. Average waiting time'ı bulmak isterseniz average waiting time 49 bölü 4, o da eşittir işte 12,5, 12,25 gibi bir şey olacak galiba. 12.25, tamam. Bu average waiting time'ımız. İlkini bulduk. Average waiting time. Şimdi gidelim yeşille onu da hesaplayalım. Response time'lara bakalım. Response time genelde şeydir. Bir prosese ilk cevap verildiği zaman, yani proses çalışmaya başladı. Ne kadar süre sonra o prosesi biz CPU ile kavuşturabildik? CPU ile o buluşmaya başladı. Odur. Şimdi bu preemptive ve non-preemptive scheduler'lar var. Bu biliyorsunuz non-preemptive bir scheduler. Yani burada araya herhangi birisi giremiyor. Non-preemptive diyelim. Dolayısıyla non-preemptive olduğu için bir proses çalışmaya başladı mı bitene kadar sürüyor. Dolayısıyla prosesin ilk çalıştığı anla beklediği zaman aynı oluyor. Şimdi hesaplayacak olursak araya proses girmediği için şuradaki değerlerle aynı çıkacak. Birebir aynı çıkacak. Dolayısıyla burası da 12.5'tir diyebiliriz. 12.25'tir diyebiliriz. Tamam? Şayet yanlış hesap yapmadıysam.
Sonra da son olarak da response time'dan sonra da yani waiting time, response time ve turnaround time'ı hesaplayalım. Turnaround time diye şuraya yazalım ve average'ını hesaplayacağız. Turnaround time ise bir prosesin gelmesinden bitmesine kadar geçen zaman, o proses için harcanan zaman. Bu turnaround time'ı bir yerde de başlamasından bitmesine kadar olan zaman olarak geçiyor. Biz başlamasından bitmesine kadar olan zaman olarak alalım. Yani start etmesi ve o prosesi CPU'nun bitirmesi. Burada şu değerlerin aynısı çıkacak. Yani şu burst time'ları toplarsanız P1'in başlamasıyla bitmesi arasında 10 saniye, P2'nin başlamasıyla bitmesi arasında 8 saniye, P3'ün başlamasıyla bitmesi arasında 7 saniye ve P4'te de 5 saniye var. Bunları topladığımız zaman 15, 20, 30, 30 bölü 4'ten 7.5'i bulacağız. Tamam. Şimdi bu da average turnaround time. Dolayısıyla burada 4 tane hesap yaptık. 3 tane hesap yaptık. Bunları kullanacağız. Şimdi biz burada first come first serve için hesapladık. Birazdan başka algoritmaları kullanmaya başlayacağız. Onların üzerinden konuşacağız ve sonra bunları karşılaştıracağız. Hangisi iyiydi, hangisi kötüydü, hangisinde ne kadar başarı olmuştu, onu konuşacağız. First come first serve bir örnek üzerinden bir örnek çözümü. Çünkü bu operating systems ile ilgili çok örnekler isteniyor. İlk örneğimiz de bu olsun. Sonraki diğer videolarla devam edeceğiz ve en sonunda da bunları karşılaştırırız. Hangisi iyidir, hangi algoritma nasıl çalışmaktadır diye örnek olsun diye. Evet, başarılar dileriz. Bir sonraki videoda görüşürüz.